Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda yaptığım, geliştirdiğim bir uygulamayı, e, size de yararlı olabileceğini düşündüğüm bir uygulamayı tan- tanıtmak istiyorum. Öncelikle programımız web sitemizde e, paylaşmıştık. Birkaç yerde de paylaşmıştık. E, ne programımız? Otomatik eba harici ders tanımlama programı. Şimdi bu programı buradan böyle şöyle aşağı doğru göstereyim. Bu programla ne yapıyoruz? Eba canlı ders bilgilerimizi bu programa tanımlayıp her defasında tekrar tekrar yeniden tanımlamak yerine, e, yani giriş bilgilerini tek tek elle gireceğimize buradan otomatik olarak çekip e, o günkü derslerimizi çok kolay bir şekilde nasıl tanımlarız onu göstereceğim. Öncelikle programın e, linkini Ders Robotik sayfasında paylaştım zaten. Buradan kurup indirebilirsiniz. Şu an hani programımızın kurulumu nasıl yapılır, nasıl kullanılır, e, biraz ondan bahsetmek istiyorum. İlk başta bu program için e, iki tane şeye ihtiyaç duyuyoruz. Birincisi Firefox, diğeri de zaten programımızın exe'si. E, Firefox e, aracılığıyla bu programın çalışmasını sağlıyoruz. Şimdi programın kurulumuna gelelim. Normal diğer programlar gibi nasıl kuruluyorsa o şekilde kurulumu var. Lisansı kabul edip kurulacağı yeri buradan ayarlayabilirsiniz. Otomatik de gelebilir bu şekilde. Install deyip yüklemesini bekliyoruz. Buradan evet deyip devam ediyoruz. Bu şekilde dosyalar oluşturduktan sonra eba exe diye bir tane ne oluşuyor? Masa üstünde bir tane kısa yol oluşuyor. Artık e, direkt programın kurulum dosyasıyla işimiz yok. eba exe'yi çalıştıralım buradan. Programımızın arayüzü bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şimdi arayüzde neler var? Üst kısmı daha çok e, E B A'ya giriş atama ders, yani dersi nasıl atarız? E, hangi günler hangi derslerimiz var? Bu şekilde. Alt kısım ise e, canlı derslerimiz haftalık olarak nelerdir? Eğer meslek lisesindeyseniz de sınıf grupları nasıldır? Bunları nasıl oluştururuz? O tarz bir ön tanımlamaların olduğu yerden oluşuyor. Şimdi ilk başta şöyle göstereyim. E B A'ya giriş yap de dememiz için bizim normalde E B A giriş bilgilerimizin bu programa tanıtılması gerekiyor. Şimdi tanıtmadığımızda ilk başta ne yapacaktır? Böyle gelecektir. Otomatik olarak doğrulama kodunu kendisi girecektir ama kullanıcı adı şifresi görünmemektedir burada. Şimdi bunu yapmamız için ilk başta buraya kullanıcı adı şifremizi girmemiz gerekiyor. Şöyle göstereyim size. Ben kullanıcı adı şifremi girdikten sonra tanımla diyorum. Güncellensin mi? Evet dedim. Kaydedildi. Kapattım. Şimdi artık E B A'ya giriş yap dediğimizde şöyle çıkan siyah ekranı, konsol ekranını indirebilirsiniz. Artık kullanıcı adı şifremizi veri tabanımıza kaydettiğimiz için ne yapacaktır? Oradan çekip direkt giriş yapabilecek.
Bu şekilde bir giriş yaptıktan sonra, giriş ayarlaması yaptıktan sonra ders programımızı eklememiz gerekiyor. Hangi güne, hangi canlı dersi atayacağımızı gö-, e, burada bildirmemiz gerekiyor. İlk başta şunu bir kapatayım. Mesela burada tarih seçtiğimizde pazartesi seçtik. Şöyle zaten yanlış tıkladığınızda da e, dersinizin onun olmadığını söylüyor. Şu şekilde baktığınızda da zaten dersimiz varsa burada görünecektir. Birazdan bunu göstereceğiz. Herhangi bir e, tarihe geliyoruz mesela hafta içinde herhangi bir tarihe. Dersimiz olmadığı için herhangi bir şey çıkmıyor buradan. Şimdi e, ders programına geliyorum. Buradan bu listede de dersimiz varsa zaten bu e, listeye ne olacaktır? Otomatik olarak eklenip görüntülenecektir. Ders eklediğimizde ders ekle sayfası şu şekilde. Şimdi E B A'ya dersimizi tanımlarken dersin adı gerçekten neyse o şekilde yazmamız gerekiyor. Örneğin web tasarım ve programlama. Şimdi ben buraya böyle yazıyorum çünkü E B A'da tanımlaması tam da bu, bu şekilde. İlk harfi büyük, V'si bu şekilde. Yani tamamen baştan sona doğru bir şekilde yazılmış olması gerekiyor. Burası kaçıncı sınıf olduğu zaten. Dersimiz hangi saatte yapılacağı. Şuradan mesela ben dokuz onu seçiyorum. Günü hangi gün ders olacak mesela bu web tasarım programının Perşembe günü. Şimdi burası biraz karıştırılabilir. Sınıf şube sırası. Burada açıklamasını da yapmışım. Mesela liste sırası şu en alt kısımda listele, öğrencileri listelerden önceki kısım. Mesela dokuz A, dokuz B, dokuz C şeklinde gidebilir. Eğer dokuz A'yı seçiyorsanız buraya bir girmeniz gerekiyor. B'yi seçiyorsanız iki girmeniz için gerekiyor. Burada hani diğer bütün şubeler için geçerlidir. Yani beşinci sınıf olsa diyelim ki sizin sınıfınız yedinci sıradaysa buraya yedinci yaz, yedi yazmanız gerekiyor. Şimdi ben e, seçeceğim sınıf birinci sırada. Şimdilik grup yok yazıyorum. Çünkü bu şekilde tanımlama yapalım. Eba ders linkimi ben buradan almak istiyorum. Şu şekilde Eba ders linkimi kopyalayıp şifremi giriyorum. Bu şekilde bir ders kaydettim diyelim. Şimdi ikinci dersimizi de kaydedelim. Bakın aynı şekilde yazıyorum. on birinci sınıf. Şu şekilde tab ve e, giriş tuşlarına basarak da girebiliriz. Mesela dokuz, on, dokuz, kırk, e, dokuz elli yazmamız sıfır dokuz elli. Şu şekilde de bastığımızda direkt gelir aslında. Perşembe günü yine tanımlıyorum dersimi. Yine birinci sıra olarak giriyorum ve grup yok yazıyorum. Buradan ayarları tamamla dediğimizde dersimizi eklemiş olacağız. Dersimiz başarıyla kaydedildi. Bunu kapatabiliriz. Yenile dediğimizde derslerimiz ne oldu? Buraya geldi. Şimdi şu kısma gelelim. Şimdi biraz önce seçtiğimizde hiçbir şey yoktu ekranlarda. Bakın burada Perşembeyi seçtiğimizde iki tane dersimiz burada görünmeye başlandı. Şu şekilde birinci dersi seçip seçili güne ders tanımla dediğimizde bakın bu sayfa gördüğünüz gibi kendiliğinden güncellenmeye başlıyor.
Şu şekilde bütün bilgilerimiz ne şekilde girdiysek ne yapıyor? Ekrana tamamen geliyor. Gördüğünüz gibi geldi. Buradan sadece yapmamız gereken artık canlı dersi gönder seçeneğine basmamız. Şu an benim dersim tanımlı olduğu için bunu yapmıyorum. Şimdi ikinci derse gelelim. Mesela burada birinci dersi tanımladığımız, hangi dersi tanımlamışsak, hangi güne tanımlamışsak orada da bu yazının görüntüsü çıkıyor. İkinci dersi tanımla dedim. Bastığım zaman yine programımız çalışmaya başlıyor. Şöyle açayım bu programı da. Gördüğünüz gibi bütün bilgiler doğru bir şekilde giriyor ve tanımlamaları tamamlıyor. Öğrencileri listele dedi. Şu şekilde görüyorsunuz. Canlı dersi gönder dediğiniz an ne yapacaktır? Canlı ders seçimini yapmış olacaktır. Şimdi e, bu, bu video bu kadar olsun. Grup e, videosunu daha sonra anlatacağım. Şimdilik bana sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.